Three, two, one, zero, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and
Bu sahnenin bin altı yüz otuz iki yılında gerçekleştiğini düşünün. Birisi gökyüzüne doğru muazzam bir roketle havalanıyor. Kalabalık heyecanla onu izliyor ve herkes büyük bir merak içinde. bin altı yüz otuz iki yılında bir roket mi? Şimdi size hepsini anlatacağım. Bugün roket teknolojisini bundan yaklaşık dört yüz yıl önce keşfetmiş bir bilim insanından bahsedeceğim. Kim mi? Lagari Hasan Çelebi. Lagari, dördüncü Murad'ın kızı Kaya Sultan'ın doğumu için İstanbul'da düzenlenen büyük bir törende kendi yaptığı bir roket ile havalandı ve güvenli bir iniş gerçekleştirmeyi başardı. Lagari elli okka yani yaklaşık elli altı kilogram barut kullanarak yaptığı rokete biner. Padişah dördüncü Murad'ın önünde roketi ateşler, havada yükseldikçe yanındaki diğer mekanizmaları da ateşleyerek hız kazanır. Böyle bir roket motoru etki tepki kanununa dayanarak çalışır. Yani her etkiye karşılık bir de tepki vardır. Roket motorunda da kimyasal tepkimelerin oluşturduğu sıcak gaz yığınları bir basınç oluşturur. Bu basınçtan kaynaklanan tepki kuvveti çıkış bölümüne yönlendirilerek aracı ileri veya yukarı doğru bir devinim kazandırır. Lagari bu hesaplarla yaptığı roketinde yükseklerde süzülürken elindeki ateşleme mekanizmaları ile yön değiştirir. İki elinde tuttuğu kartal kanatları şeklinde tasarlanmış yapılar onun havada süzülmesini sağlamaktadır. Sonunda inişi gerçekleştirmek üzere Sinan Paşa Köşkü'nün önünde denize doğru alçalmaya başlar. Suya iniş yaparken kalabalık hayretle onu izlemektedir. Denizdeki su yüzeyine ulaştığında hemen kıyıya doğru yüzer ve padişahı selamlar. dördüncü Murat dönemin bilimsel ufkunu genişleten başarı ve cesareti için Lagari'yi takdir eder ve onu ödüllendirir. Lagari'nin çağı aşan bu deneyimi erken dönem roket biliminin önemli bir örneğiydi. Lagari'nin barutun itme gücünü kullanarak havaya yükseldiği ve bu eylemin hesaplamalara göre yaklaşık iki yüz elli metre bir yüksekliğe kadar çıkmayı mümkün kıldığı belirtilmiştir. Bu olayı araştırmak için bin dokuz yüz seksen altı yılında bir müzenin Norveçli Mares firmasına bin altı yüz otuz iki yılında fırlatılan bir insanlı roketin enkazını bulması için başvurduğu bildirilmiş. İlgili firma enkazın bulunmasının teknik olarak zor olmadığını belirtmiş. Roketin İstanbul'daki Havacılık Müzesi'nden iletilen belgelere göre yirmi yedi buçuk metre derinlikte ve kıyıya yakın bir yerde olduğu ifade edilmiş. Bu durum Lagari Hasan Çelebi'nin o dönemde gerçekleştiği çalışmaların hala ilgi uyandıran ve merak edilen bir konu olduğunu gösteriyor. Lagari Hasan Çelebi'nin ilk defa roketle havalanıp güvenli bir iniş gerçekleştirmesi Evliya Çelebi'nin kitaplarında da anlatılmaktadır. Lagari bu deneyiminden sonra Kırım'a gitmiş, araştırmalarını orada sürdürmüştür. Onun hikayesi ve yaptığı bu teknolojik buluş Hasan Çelebi'nin bilime olan tutkusunun bir kanıtı olarak anılmaktadır. Bugün Türkiye'de Gökbey helikopteri, Akıncı İHA'sı ve Kızıl Elma insansız savaş uçağı gibi ileri teknoloji ürünlerin geliştirilmesi, savunma sanayimizde elde edilen büyük başarılar bu coğrafyada tutku, cesaret ve kararlılığın hala canlı olduğunu kanıtlıyor.
Lagari Hasan Çelebi'nin gökyüzüne ulaşma hayali, günümüzde yüksek teknolojiye dayalı araçlarımızla geleceğe yön veren bir güç kaynağı olmaya devam ediyor. Lagari Hasan Çelebi'ye roket bilimine yaptığı katkılar için müteşekkiriz. Rahmet ve minnetle.